Merhaba değerli izleyenlerimiz, değerli takipçilerimiz. Yepyeni ve özel bir oto dünyasına daha hoş geldiniz. Elektrikli serimizde en yeni elektriklilerden biri MG'nin yeni 4'üyle, MG4 ile sizlerle birlikteyiz. Ankara'da Arkas Oto ayrıcalığıyla bu test sürüşünü sizlere yansıtacağız. Yaklaşık 2 hafta önce Antalya'da lansmanda tanıtılmıştı. Ben o lansmana katılamamıştım. Gazeteci arkadaşlarımız deneyimlemişti. Comfort ve Luxury iki paketi var aracın ve Comfort modeller ilk olarak piyasaya sürüldü. Ben de Comfort modeli sizler için deneyimleyeceğim. Ana özellik olarak tasarımsal anlamda farklılıkları var. Comfort ve Luxury arasında bir de bazı donanımsal kozmetik özellikler olarak farklılık var. Ve tabi motor gücü olarak 125 ve 150 kW'lık iki versiyonu var. 125 kW 170 beygir güç, 250 Nm tork üreten ve 51 kW'lık bir batarya kapasitesine sahip olan versiyon Comfort modeli ve bunda fabrika verisi olarak 350 kilometre gittiğini söylüyor yetkililer. Biz tabii onu artı eksi yaklaşık 250 kilometre olarak nitelendirebiliriz. Şimdi baktığımız zaman tabii üst versiyonsa 450 kilometrelik bir fabrika menzil değerine sahip. 7.7 0-100'ü ve 160 kilometrelik yine bir maksimum hız limiti sunuyor MG4'ler. Şimdi baktığımız zaman bu araç ülkemizde yeni ama aslında dünyada tanıtalı bir zaman olmuştu. Ve baktığımız zaman tabii ki bu araca ilk olarak dikkat çeken yönü, özelliği bu aracın tasarımı. Gerçekten fütüristik filmlerden, bilim kurgu filmlerinden çıkmış gibi bir hava katıyor MG4. Gerçekten spor bir tasarım. Segmentasyon olarak baktığımız zaman C segmenti bir hatchback diyebiliriz. Aslında B ile C arasında ama boyutlar olarak C segment hatchback karşılığı aslında bu araçta 363 litrelik iyi sayılabilecek de bir aynı zamanda size bagaj hacmi sunuyor bu segmentte. Bu bagaj mesafeleri yeterlidir. Şimdi tasarıma baktığımız zaman tabii MG bir İngiliz markası, bir İngiliz devi ama Çinli SAIC firması tarafından bilenler biliyor, satın alındı. Patronu Çinliler ve Çinliler de biliyorsunuz dünyada şu anda elektrikli otomotivin patronu, hem batarya üretimi hem de geliştirme fabrika açısından. Dolayısıyla aslında en iyi elektrikli otomobillerden birini de kullandığımızı rahatlıkla söyleyebilirim. Tasarımsal olarak hatchback dedik, spor tatlar var. Önde işte keskin böyle üçgen formlu led farların, led gündüz farların içine alındığı bir SAIC ibareli LED far grubumuz var. Alt tarafta havalandırma çıkışlarını görüyorsunuz. Keskin bir spor tampon tasarımı var. Üst pakette köşelere LED farlar geliyor. Arka tarafa baktığımız zamansa şu anda da görüyorsunuz. Arkada spoiler farklılıkları var. Luxury'de arka tarafa da üst camda yer alacak. Yani arka camın üstünde yer alacak şekilde bir baktığımız zaman kulakçıklar gelecek, spoilerlar gelecek. Aynı zamanda hemen bagaj kapağının üst tarafında da yani o MG logosunun olduğu tarafta boydan boya LED farları Luxury'de göreceksiniz. O kenarlarda X ibareleri Luxury modelinde de aydınlatmalı olarak gelecek. Normalde Comfort modelinde ise düz bir kaplama şeklinde o spoiler'ı görüyoruz. Alt taraftaysa tabii ki egzoz çıkışı yok. Elektrikli bir araba olduğu için ve kenarlarda da işte marşpeleler, basamakları görüyorsunuz doditlerle beraber çevrelenmiş durumda. Yine Comfort'la Luxury arasındaki farklardan biri Comfort giriş pakette 16 inç, bir üst pakette 17 inç alaşım jantlar gelecek. Onun dışında tabi sunroof yok, cam tavan yok iki modelde de. Comfort'ta gördüğünüz gibi siyah bir iç alan var. Biraz kasvetli bir duruş. Ama işte bu tip modellerde siyah her zaman asil olduğu için, temel renk, ana renk olduğu için, kolay kirlenmediği için siyaha yer veriliyor. Bunu da anlayışla karşılıyoruz. Ama bir en azından cam tavan bu araba istermiş. Bakalım ilerleyen dönemde neler olacak. Şimdi baktığımız zaman tabii 300 kilometrelik bir menzil yaklaşık dedik. Ve bu menzil tabii ki şehir içerisinde size daha fazla geri dönüyor. Enerji geri kazanım sistemiyle beraber 5 farklı sürüş modu, biri custom, biri de car modu olmak üzere ve 4 farklı enerji geri kazanım sistemi var. Yine birisi sizin sürüş dinamiklerinize göre ayarlanıyor. Yüksek seviyesinde de tek pedal gibi kullanabiliyorsunuz. Bu da tabii ki size daha uzun bir menzil ve daha uzun bir batarya ömrü sağlıyor. Yoğun sıkışık şehir içi trafikte tek pedal sistemini elektrikli araçlarda kullanılmasını her zaman öneriyoruz. Ama biraz daha sert dozajı olabilirmiş. Bir akülü araba gibi olabilirmiş. Neyse. Bu sistemi direksiyondan kontrol edemiyorsunuz. İçeriye de girmiş olduk. Gördüğünüz gibi iki kollu büyükçe bir direksiyon var. Bir sanki oyun konsolundaki direksiyonu kullanıyormuşum gibi. Ortada MG logosu, sağında solunda piyano black kaplamalar. Dokunmatik değil, tuşlu, güzel. Ben tuşluları seviyorum. Ve onunla beraber büyük bir direksiyonumuz var. 7 inçlik bir gösterge paneli mi diyeceğiz, tableti mi diyeceğiz? Ama 12-12.3 inçlik bir Burada multimedya ekranımız var. Sürüş modlarını vesaireyi direksiyondan değil bu ekrandan kumanda edebiliyorsunuz. Yönetip yönlendirebiliyorsunuz. Bu bir avantaj mıdır, dezavantaj mıdır? Bence dezavantaj. Ama şunu da söylemek istiyorum. Bu arada içeride biraz havalandırmamızı çalıştıralım. İçerisi epey sıcak oldu. Hani ben mesafeden çalmak istemedim, menzilden çalmak istemedim ama havalandırmasız da olmayacak gibi. Şimdi tabii baktığımız zaman MG Pilot sistemi var. Yani yarı otonom ve otonom sürüşe duyarlı bir araç bu MG. İşte kör nokta uyarı sistemi bu pakette yok ama üst paketlerde daha dolu donanım özellikleri var. Bu araçta ne var? Şerit takip asistanı, şeritte tutma asistanı, ön trafik algılayıcısı, işte trafik levhası okuma sistemi, üst pakette 360 kamera sistemi, önde de kamera geliyor, bunda yok. Arka park sensörü var bunda, tasarım olarak gösteriyor. Yine baktığımız zaman yorgunluk algılama sistemi, işte şeritte tutma, şerit takip, akıllı cruise kontrol yani mesafe ölçer, adaptif cruise kontrol, limitör. Bunların hepsi MG Pilot sisteminde var. Bu anlamda bir artı sunuyor araç tabii ki size ama üst pakette daha tam özellikleri görebiliyorsunuz. Yine dediğim gibi üst pakette dikiz aynanın altına da kamera sistemi geliyor. 360 kamera sistemi olduğu için. Multimedya ekranın konumlanması şık dikdörtgen bir panel. Hemen altında dokunmatik tuşlar. Hani buradan hem sesi manuel ayarlayabiliyorsunuz. Home tuşumuz var. Dörtlü flaşör düğmemiz var. Arka cam rezistansımız var. Ön cam havalandırmamız var. Bunu da hemen buradan ayarlayabiliyoruz. Yine işte burada derece ayarlayıcımız mevcut. Buradan 23 dereceye ayarladım. Hemen altında üstte bu arada kaliteli bir yani etli diyebileceğimiz bir ön dashboard göğüs var. Ama kenarlarda vesaire alt tarafta ortadaki hariç sert plastik var. Kelebek camlı, burada kapalı değil, aydınlık yani köşede görmek açısından pozitif olarak nitelendirdiğim bir tasarım var. Kapı tutamaklarından itibaren ön alanı boydan boya ince bir şekilde aşan havalandırma menfezleriyle beraber piyano black kaplamayla da zenginleştirilmiş bir tasarım anlayışı söz konusu. Alt tarafta burada işte üst paketlerde wireless charge sistemimiz olacak ama cep telefonumuzu veya cüzdanımızı koymamız için bir alan söz konusu. Burada sanki ben otobüslerdeki <laughs> kontrol panellerini, vites panellerini anımsatır gibi hani buraya elimizi dayayıp böyle devam edeceğiz gibi. Burada bir boşluk. Burada Artık vites demeyelim ama sürüş modu belirleme ya da hareket panelimiz var. Drive Neutral ve geri şeklinde. Park frenimiz var. Şimdi en önemli noktalardan bir tanesi bu araçta start stop ya da o sistemde bir tuş yok. Aracın anahtarla içine girdiğin zaman araç hemen aktif pozisyona geçiyor. Frene basıp el freni indirip drive moda aldığınız zaman hareket edebiliyorsunuz. Yani sadece anahtar sistemiyle kontrol edilebiliyor. Eğer arabayı kilitlemeden açık unutursanız araç çalışmaya devam ediyor. Aracı araçtan indikten sonra kilitlediğiniz zaman araç off pozisyona giriyor. Dediğim gibi herhangi bir tuş, buton, start stop sistemi araçta yok. Aman buna dikkat. Ben başta bunu mesela biraz yadırgamıştım ama alışıyorsunuz. Dediğim gibi burada bir panel var. Mesela giderken boşa aldım. Bunu da denemiş olduk. Hemen alt tarafta Type-C, USB ve 12 voltluk güç çıkışımız burada var. Yine iki bardaklığımız burada. Biraz oraya ulaşmak zor olabilir ama olsun. Burada geniş bir hani bozuk para, cüzdan vesaire koyma alanımız yine mevcut. Burada yine geniş bir kolçak. Burada ruhsatım var ve onun önünde de hemen ufak bir minnacık file var. Amacı ne bilmiyorum. Belki de para ya da arabanın anahtarını buraya koyabilirsiniz. Dashboard biraz geniş önde ama küçük bir torpido gözümüzün olduğunu hemen belirtmek istiyorum. Burada alan epey geniş. Yani buraya abartısız bir çanta koyabilirsiniz. Hiç bu konuda şeyim yok yani. Gerçekten buraya böyle bir organizer çanta koyabilirsiniz ya da bayanlar rahatlıkla çantalarını koyabilir. Bu pakette, Comfort pakette tamamen kumaş ama mavi dikiş detaylarıyla beraber hem kapı tutamaklarında hem de koltuk yanlarında mavi dikiş detaylarıyla beraber gelen bir koltuk yapımız var. Elektrik ayarlı değil koltuklarımız. Baş mesafem gayet iyi bir baş mesafem var. 1.75 boyundayım. Bir karışı böyle açarak, arşınlayarak o şekilde baş mesafemi gösterebiliyorum. Bastığım zaman iyi ivme alıyor. Evet, epey iyi ivme alıyor. Yani şimdi hakkını verelim. Yapıştırıyor. Kick.
Evet. Kiki iyi yani, dip gazı MG'nin güzel. Buradaki panelde üstte bakın tabela okumanın 30 km hız limiti olduğunu gösteriyor. Solda şerit takipin bilgisi var. Ortada hız göstergemiz. Ready tuşunu gördüğünüz anda araç ilerlemeye hazır konumda. Altında batarya bilgimizi de görüyorsunuz. %56, 195 km menzilimizin kaldığını görüyorsunuz. Sürüş dinamiğimiz 17 dakikadır kullanıyoruz. 10.1. Evet, bu arabanın hani 13'lerde ortalama bir değeri var. Onu da belirteyim. İşte 16 ortalama 34 kilometrede 16.2 kullanmışım. 17 dakikada 10 kilometre yapmışım. 34 kilometrelik ortalama bir hızım, 16.2'likte bir tüketim değerim var elektrik açısından. Şimdi %20'den %80'e yarım saat 40 dakikada AC-DC olarak yükleyebiliyorsunuz bu aracı. Bu önemli bir avantaj. 140 kW'ya kadar desteği var. Yine Wallbox'lar üzerindense 6-7 saatte evinize kurabileceğiniz bir tık daha yavaş unsurlardan 6-7 saatte akşamdan sabaha, geceden sabaha aracı şarjlayabilirsiniz. Dediğim gibi hızlı ünitelerde de bu paket için, Comfort paket için böyle 40 dakikada yaklaşık dolarken bir üst pakette yarım saatin altında %80'e doluluk oranına ulaşabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu menzil için fabrika değeri Comfort pakette 350 kilometre ama biz bunu hani 250-300 olarak söyleyelim. Diğer üst pakette ise 450, onu da 350 olarak düşünelim. Batarya farklılığı var. 51 kW'lık bunun kilowattlık bataryası dediğim gibi. Bu güzel aracı ve diğer MG modellerini Arkas Otomotiv'in Siteler Kavşak'ta, Ankara'da Samsun yolu üzerinde Siteler Kavşak'taki showroom'undan gelip görebilir, izleyebilir, kullanabilir, bilgiler alabilirsiniz, deneyimleyebilirsiniz. Bizden şimdilik bu kadar. İlerleyen haftalarda yepyeni hem elektrikli otomobiller hem normal otomobillerle karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.